Aldığımız bilgilere değil de aldığımız eğitimlere göre sahip üretmeye çalışıyoruz. Ya o yüzden zaten verimli bir üretim yapıyoruz. Kendi rasyonumuzu kendimiz yapıyoruz. Rasyonda silaj var, küspe var. Nuri Bey de ortağım bu arada. Beyaz saman var dediğim gibi. Yonca var. Yoncayı kendimiz üretiyoruz. Küspe var. Şeker pancarı posası yani. Şey var bir de mısır silajı var. Zaten bu yoncayı da onların kendi arazisinden yapıyor.
Müdürüm, kaba yemi kendi tarlalarımızdan temin ediyoruz.
Evet. Evet.
Kalan kendi yemleri de piyasada yemleri.
Boyutunun 5 santimden daha küçük olmaması, hayvanın geviş getirme yüksekliğini ayarlamak için şunu mesela 5 santimin altına bile düşürmüyoruz. Ona bile dikkat ediyoruz ki ya biraz bağlı sistem yani şu an ahırımız. Denetimli Serbestlik İl Müdürlüğü'nün vermiş olduğu sürü yönetimi eğitimine katılarak sürü yönetimi belgesini aldım. Bu belgeyle Ziraat Bankası'na başvurdum. Ziraat Bankası'nın Genç Çiftçi Programı'ndan faydalandım. Bu program sayesinde ilk başta geçen sene 10 tane hayvanla başladığımız işi şu an 32 tane angus ve 24 tane dügeyle devam ettirmekteyiz. Allah nasip ederse bu konuda da çok büyük hedeflerimiz var. Daha güzel şeyler de olacak. Herkese de bu işe girmesini tavsiye ederim. Denetimli Serbestlik İl Müdürlüğü sağ olsunlar, onlar bize balığı değil balığı nasıl tutmamız gerektiğini öğrettiler. Bugün benim için yani düşüncem bu. Bilgi paradan daha değerlidir. Biz o bilgiyi onlardan edindik ve edinmiş olduğumuz bu bilgileri fiili olarak şu an sektörde uyguluyoruz. Verimli bir üretim yapıyoruz. Herkese de nasip olmasını dilerim. Gençlerin de bu sektöre girmesini, ülkemizin de bu konuda ihtiyacı olduğunu biliyorum. Ama hani işte süreci öğrenince, o tecrübeleri edinince tekrardan bu iş daha verimli hale gelmeye başladı. Sonra bu işi daha nasıl büyütebiliriz düşündük. Tarım İl Müdürlüğü'ne gidip iletişimlerimizi kurduk. Kendilerinin ithal hayvan getirdiklerini öğrendik. Kendilerine başvurularını yaptık. Tekrar bu belgeleri orada da kullandık.
Başvuru yaptık. Bugün sağ olsunlar 32 tane Angus ırkı Brezilya'dan ithal ettik. Şu an ahırımızda zaten 32 tane Angus duruyor. Altta da düvelerimiz var. Tarım İl Müdürlüğü'yle, Ziraat Bankası'yla ve Denetimli Serbestlik İl Müdürlüğü'yle, özellikle Denetimli Serbestlik İl Müdürlüğü'yle süreci halen yönetiyoruz, yürütüyoruz. Gerçekten bu sektöre girerken yani ben kötü bir durumdaydım. Kendilerinin o teşviğiyle, o bilgiler sayesinde bugün bu durumlara geldik. İnşallah daha da güzel olacak. Ben sen durum nasıl? Sen nasılsın? Hangi iyi oldun? Başlangıçta 10 hayvanla başladığımız serüvenimiz bugün 56 hayvanla devam ediyor. İnşallah gelecek sene biraz daha büyütmeyi düşünüyoruz sürümüzü. Her geçen yıl daha çok üstüne koymayı düşünüyoruz. Artık kendi yemimizi de üretmeye başladık. İnşallah.
Sen yeter ki bu işi devam ettir, bunu yapmaya devam et.
İnşallah. İnşallah elimizden geleni layıkıyla yapmaya çalışacağız inşallah.
Biz üzerimize düşen ne varsa elimizden gelen desteği yaparız.
İnşallah. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Eski bir hükümlümüzün işletmesindeyiz. Bizim için son derece mutluluk verici bir an. Çünkü teoride yaptığımız, düşündüğümüz şeylerin somut olarak başarılı olduğunu görmek bizi son derece mutlu ediyor. Rıdvan kardeşimiz 2024 yılında denetimli serbestlikteydi. Sürü yönetimi kursumuza katıldı. Başarılı bir şekilde de bitirerek belgesini aldı. Akabinde devletimizin verdiği hibe destekleri, Ziraat Bankası'ndan aldığı kredi, Tarım Bakanlığı'na sunmuş olduğu proje ve desteklemelerle işletmesini kurup büyüttü. Şu anda 30'un üzerinde büyükbaş hayvanıyla hem kendi ailesinin geçimini sağlıyor hem de ilimiz ekonomisine katkı sağlıyor. Biz denetimli serbestlik müdürlüklerimizde hükümlerimizin psikolojik, sosyolojik, manevi desteklenmelerinin yanı sıra bu tarz kendi iş kurma projelerine büyük önem veriyoruz. İlimizin özellikleri, ihtiyaçlarını dikkate alarak kurslarımızı, eğitimlerimizi çeşitlendiriyoruz. Bu kapsamda şu anda sürü yönetimi kursu, arıcılık kursu, ipek böcekçiliği kursu, kanatlı hayvan yetiştiriciliği kursu, süs bitkileri kursu, iş makinesi operatörlüğü kursu gibi çeşitli kurslarımız devam ediyor. İnşallah önümüzdeki süreçte de bu kursları başarıyla bitiren arkadaşlarımızın işletmelerini ve topluma entegre olduklarını hep beraber görmüş olacağız. Ben tekrardan Rıdvan kardeşimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür.
İş hayatında kendisine başarılar diliyorum. Çalışkanlığının, azminin herkese de örnek olmasını temenni ediyorum.